Merhaba arkadaşlar. Bugün e, motivesiz <laughs> bir pazar gününden size sesleniyorum. Bugün aslında hiç modumun olmadığı, motivemin olmadığı bir gündeyim. Ama dedim ki neden e, video çekmiyorum ve yine beraber motive olmuyoruz. Böyle videoları zaten siz de çok seviyorsunuz. Ve bugün gerçekten hiç ders çalışasım yok ve haftaya iki tane sınavım var. Yani çok önemli bir gündeyim aslında. Ben de düşündüm ki bugün beraber çalışalım. Yani ben bütün günümü, bütün motive olmaya çalıştığım bugünü çekeyim ve belki sizin için de işe yarar. Belki siz de motive olabilirsiniz böylelikle. Öncelikle bir yapılacaklar listesi oluşturmak istiyorum. Ondan sonra da ona sadık kalarak bir altı yedi saat ders çalışmak istiyorum. <laughs> Umarım buna da ulaşabilirim, bilmiyorum. O yüzden gelin şimdi yapılacaklar listesi yaparak çalışmamıza başlayalım. Bu arada çalışmaya da başlamadan önce küçük bir hatırlatma. Ekranda çıkan profili takip etmeyi unutmayın. Instagram hesabım. Orada da motive edici içerikler paylaşıyorum. Onları da görmüş olursunuz. Evet, yapılacaklar listemi hazırladım. Bir de çalışma süremi buraya yazdım. Bilmeyenler için tekrar göstereyim. Bu her kutucuk bir saati temsil ediyor. Her bir kutu, her bir saati doldurduğumda da bir kutuya tik atıyorum ve toplam bugün altı saat çalışmam <laughs> lazım. altı kutuya da tik attığımda bugünkü şeyimi tamamlamış oluyorum. Ya ben kendime böyle bir şey yapıyorum genel olarak. Yapmam gereken çok şey var ama altı saatte maksimum çalışabileceğim süre diye düşünüyorum. O yüzden bu altı saatte ne kadar şey yaparsam o kadar iyi olacak hafta içi benim için. Şimdi o yüzden hemen kardiyoloji çalışmaya başlıyorum. Hem kardiyoloji hem radyo, radyoloji, <laughs> radyoloji. Hem kardiyoloji hem radyoloji çalışmam lazım. Kardiyolojide bu lecture'ı bitirmeme çok az kaldı. Önce bunu bitireceğim sanırım. Ondan sonra bir kardiyoloji daha yaparım. Sonra radyolojiye geçerim diye düşünüyorum. Geri sayım uygulamasından bir saati kuruyorum ve telefonu kenara bırakıyorum. Ben çalışmak için Focus Planet uygulamasını kullanıyorum. Bu uygulama aynı zamanda telefonumla dikkatimin dağılmasını da engelleyen bir uygulama. Ders çalışırken kullandığım tüm uygulamalarla ilgili bir video çekmiştim. Onu da ekranda çıkan linke tıklayarak gidebilirsiniz ve açıklamalar kutucuğunda da linki bulabilirsiniz.
Highlighterlarımı seçtikten sonra color coding tekniğiyle, yani belirli açıklamaları belirli renklerde boyayacak şekilde kodlama yaparak çalışmaya başlıyorum. Önemli yerlerin altını çiziyorum, araştırmalar yapıyorum. Araştırmalarla destekleyip anlamaya çalışıyorum ne çalıştığımı. Daha sonra birazcık Anki çözmeye başlıyorum. Anki'yi bilenleriniz var mı bilmiyorum ama bir flashcard uygulaması. Flashcardlar hazırlıyorsunuz kendiniz. Yani soruyu ve cevabını yazıyorsunuz. Soruyu size gösteriyor ve siz cevabını tahmin etmeye çalışıyorsunuz. Daha sonra da cevabına bakıyorsunuz. Birkaç flashcard çalışıyorum yaptığım konuyla ilgili iyice pekişsin diye. Arkadaşlar bir saati tamamladım. Saat on üç kırk yedi oldu şu anda. İlk saatimi bitirdim. Bunu da bitirdim. Yani birinci lecture'ı bitirdim. Soru çözüyordum. Sanırım burada sorulara duracağım birazcık. Yeni konuya geçeceğim ikinci saatimde ama önce birazcık ara vermek istiyorum çünkü yoruldum. Yemek olarak şehriye çorbası, köfte, salata ve yoğurt yiyorum. Daha sonra da çalışma masama tekrar geçiyorum. Mumumu tekrar yakıyorum ve yine Focus Plant uygulamasından bir saati kuruyorum. Ve daha sonra kardiyoloji çalışmaya devam ediyorum. Hem hocanın notlarını okuyorum hem de aynı konularla ilgili internetten araştırma yapıyorum ve ekstra bulduğum bilgileri de aşağıya ekliyorum. Ve bir saati daha tamamladım. Arkadaşlar birazcık uzun bir ara vermem gerekti çünkü ev alışverişine gittim. Birkaç eksik vardı. Yumurta, yağ, domates, salatalık falan. Burada bir de yasaklar var.
Burada yasak olduğu için dükkanlar altıda kapatıyor. altıda kapatmadan hemen gidip almak istedim. O yüzden çalışmaya da ara vermem gerekti. Şimdi saatlerimiz altıyı gösteriyor. Hemen bunları yerleştirip çalışmaya devam edeceğim. iki saatimi tamamladım şu ana kadar ve dört saatim daha var yatmadan bitirmek için. Yani altı saati tamamlayabilmek için. O yüzden bir an önce başlamak istiyorum. Tekrar bir saati başlatıyorum. Önce birazcık video izliyorum çalıştığım konuyla ilgili. YouTube'da çok verimli videolar bulabilirsiniz siz de konularınızla ilgili. Video izledikten sonra da tekrar çalışmaya geri dönüyorum. Daha iyi anlamış oluyorum videoda, video sayesinde. Ve şu anda tekrar altını çizmeye başlıyorum önemli yerlerin ve okumaya başlıyorum. Bu arada aynı zamanda Spotify'dan çalışma playlistimi dinliyorum. Siz de Spotify'dan beni takip edip çalışma müziklerimi dinleyebilirsiniz. Evet, üçüncü saatimi tamamladım. Şu anda buradayım. Bu konuyu bitirmeme daha bu kadar var maalesef. Sizinle beraber işaretleyelim. En keyifli kısmı yapmayı unutmuşum. Ve geriye son üç saatim kaldı. Az gibi gözüküyor ama hiç az değil arkadaşlar. Çok fenayım şu anda. Ama gayet iyi gidiyorum. E K G çalışıyorum. Böyle daha iyi anladım gibi şimdilik bu kısımları. Bu konuyu bitirdikten sonra dediğim gibi şöyle bayağı daha var aslında ama bir sonraki saatimde bitiririm diye düşünüyorum. Ondan sonra radyolojiye geçmek istiyorum. Çünkü ondan da çok konu var. Şimdi yiyecek bir şeyler hazırlayayım akşam yemeğimi. Ondan sonra çalışmaya devam edeceğim. Kısa bir ara veriyorum. Ve akşam yemeğinde menemen yiyorum. Çok güzel oldu. Peynir de eritmiştim üzerine. Aynı zamanda şey, Yalan Dünya izliyorum. Artık bir klasik oldu <laughs> benim için bu. Daha sonra tekrar sayacı başlatıyorum ve çalışmaya başlıyorum.
Yine biraz video izliyorum. Aynı zamanda notlarımı okuyup iki bilgiyi karşılaştırıyorum. E K G çalıştığım için video izleyerek çalışmak daha verimli olur benim için. En azından görerek anlayabiliyorum. Şu anda da zaten çalıştığım bir videonun bir kısmını görüyorsunuz. Çok mutluyum gerçekten şu anda çünkü çok yorulmuştum. Ee, dördüncü saatimi tamamladım. Hala hem video izliyorum YouTube'dan bu E K G'leri anlayabilmek için, hem de okuyup böyle çiziyorum. Gerçekten yoruldum ama arkadaşlar. İki saatim kaldı geriye. Şimdi birazcık ara vereyim. Birazcık kendime geleyim. Ondan sonra diğer saatime başlayacağım. Mumumu yaktım, kahvemi yaptım ve tekrardan beşinci saati çalışmaya başlıyorum. Artık yavaş yavaş yoruldum bu noktada ama <laughs> devam ediyorum motivemi koruyarak. Yine aynı şekilde dediğim gibi hem altını çiziyorum hem de birkaç araştırma yapıyorum. Arkadaşlar beşinci saatimi tamamladım. Saat on iki dokuz geçiyor ve benim bir saatim daha var. Sanırım hiç hız kesmeden hemen <laughs> tekrar başlatacağım.
Evet, çalışmamı bitiriyorum arkadaşlar. Bu konuyu hala bitiremedim. Ve radyolojiye bakamadım bile. Çok üzücü ama o kadar uzun ki. yüz kırk slide ve ben sonuna çok yaklaştım. Yani birkaç sayfam kaldı, bu kadar kaldı. Tamam, görebiliyor musunuz? Ama buraya geldim, artık okuduğumu anlamıyorum. O yüzden yarın devam ederim. Düzgün kafayla bitiririm çünkü ha, son slayttan beni anlatıyor ya. Şey yapmam lazım. Burada bir sürü, bir saniye. Burada bir sürü örnek var. E K G örnekleri. Bunları da düzgünce incelemem lazım anlamak için. O yüzden bıraktım. Çok fenayım gerçekten arkadaşlar. Çok yorgunum yani. Şimdi duş alacağım. Yıkanıp uyurum. Biraz belki kitap okurum ama gerçekten çok fenayım. Bir de gerçekten çalışma konusunda ben çok gece insan değilim yani. Gündüz çalışmayı daha çok seviyorum ama bilmiyorum, yine de iyi oldu. Yani bugün çok motive değilim dedim dedim ama o kadar <laughs> saat çalıştım. İyi oldu umarım. Bu videoda sizi motive etmiştir. Umarım kendinizi şu an çalışmaya hazır hissediyorsunuzdur. Günün hangi saatinden beni izliyorsanız artık günaydın, iyi geceler, iyi öğlenler <laughs> bilmiyorum. Ama pes etmeyin, siz de çalışmaya başlayın bence. Yani küçük bir öneri benden. Neyse, beni Instagram'dan dediğim gibi tekrar takip etmeyi unutmayın. Ee, abone olmayı da unutmayın tabii ki de. Ee, beğenmeyi bu videoyu. Bir de aşağı yorumlara önerilerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum.